Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, akşam oldu ve bizim karnımız acıktı. Bugün Lale ile e, kafeye gideceğiz. Kaplancık sen de bizle gel. Gel bakalım.
Merhabalar, kafemize hoş geldiniz. Ne istemiştiniz?
Merhaba. Bir dilim pasta ve bir meyve tabağı lütfen.
Tabii ki. Meyve tabağında hangi meyvelerin olmasını istersiniz?
Elma, çilek, üzüm, ahududu ve yaban mersini.
Harika. Hemen getiriyorum. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ali'cim ne istersin? Pasta. <laughs> Tamam. Al bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Ah bak burada üzüm var. Üzüm de yemek ister misin? Tamam alalım şöyle. Aç bakalım. Üzüm.
Efendim, tabağınız bittiyse alabilir miyim?
Tabii ki.
Teşekkürler.
Hadi biz de kalkalım o zaman. Evet, biz eve gidiyoruz. Hoşçakalın.